Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Nihayet uzun uğraşlar sonucunda 100.000 aboneyi devirdik. Bu videoyu hem sizlere teşekkür etmek hem de 100.000 aboneye ulaşma yolculuğumdan bahsetmek istiyorum. Ocak ayının başında sizlere şu videoyu çekmiştim ve Temmuz ayının sonuna kadar 100.000 aboneyi geçme hedefimin olduğundan bahsetmiştim. Temmuz sonuna razıyken Mayıs sonunda, yani 2 ay erken hedefime ulaşmış oldum. Özellikle son 12-13 videoma baktığınızda çok iddialı videolar yayınladım. Doğan Kabak ile YouTube üzerine sohbet ettik. Atik ailesiyle Bolu'da özel bir video çektik. 365 gün doğadayız'la Sakarya'da beraber çok güzel bir video çektik. Yani kısaca 100K'yı geçebilmek için bütün tuşlara bastım. Çok şükür son videolarım da güzel izlendi ve sizlerin de teveccühüyle insanlık için çok küçük, benim için büyük bir adım atmış oldum. Bazılarına 100.000 abone çok basit gelebilir ama benim gibi niş bir alana hitap edenler için bence güzel sayılar. Şimdi gelelim nasıl 100.000 abone oldum? Ne kadar sürede bu sayıya ulaştım? Neleri doğru yaptım, neleri yanlış yaptım? Videonun geri kalanında bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Arkadaşlar ilk videomu 12 Ocak 2019 tarihinde yüklemişim. Hepsini ileriki yıllarda bakarım diye not almıştım. 2019'da böyle 2-3 video yükledikten sonra YouTube'a bir ara verdim. Ondan sonra 2020 yılının başlarında tekrar videolar yüklemeye başladım. Hatta o zamanki muhteşem kaliteli videolarımdan çok kısa bir kesit göstereyim. Hoş geldiniz, ben Muhlis. Bu videomuzda YouTube'a başlamak isteyenler için hepsini bizzat test edip... Evet, videonun hali ve benim halim ortada arkadaşlar. Şimdikiyle eskiyi kıyasladığımızda arada dağlar kadar fark var. YouTube işte böyle bir iş. Kendinizi sürekli geliştirmeli, sürekli üzerine yeni bir şeyler koymalısınız. İlk videolarınız kötü olabilir, berbat olabilir. Bunlar hiç önemli değil. Önemli olan sonraları yanlışlarınızı görüp bunlardan ders alıp kalite algınızı daha da yukarıya çekmek. İlk 1000 aboneye düzenli video atmaya başladıktan yaklaşık 9 ay sonra ulaştım. 8 Ağustos 2020 diye de not almışım. Para kazanmam da yine o zaman açılmıştı. 5000 aboneye 3 Mayıs 2021, 10.000 aboneye 28 Aralık 2021, 20.000 aboneye de 15 Eylül 2022, 50.000 aboneye 26 Temmuz 2023 ki kanalımın yükselişi artık bu tarihten itibaren başlıyor. 50.000 abone olduktan 6,5 ay sonra 75.000 aboneye, 75.000 abone olduktan sonra da sadece 3,5 ay sonra da 100.000 aboneye ulaştım. Şu yan tarafa da tek tek tarihleri ve abone sayılarımı da sizlere örnek olması için yazacağım. Aslında genel resme baktığınızda bence çok başarısızım. Ağustos 2020'de 1000 abone olan bir kanal Mayıs 2024'te 100.000 aboneye geliyor. Arada 4 yıla yakın bir süre var. Fakat ben ne yaptım? Yılmadım ve sürekli içerik üretmeye devam ettim. Kendimi geliştirmeye, daha iyi içerikler nasıl bulabilirim, nasıl hazırlayabilirim, sürekli bunlar üzerine çalıştım. Sonunda da çok şükür hedefime ulaştım. Umuyorum ki sizler de vazgeçmeden hedefleriniz, amaçlarınız için sürekli uğraşırsınız ve karşılığını alırsınız. Şimdi gelelim bu süreçte neleri doğru yaptım, neleri yanlış yaptım. Eskiden yaptığım en büyük yanlışlardan biri video resimleriydi. Her zaman söylüyorum, tekrar söyleyeceğim. Video resimleriniz bir kanal için en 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 önemli şeylerden bir tanesi. İlgi çekici ve merak uyandırıcı olduğunda Videonuzu ilk kez tıklattıran ve izlettiren tek şey video resminizdir. Eskiden çok kötü video resimleri tasarlıyorken şu anda nispeten daha iyi yaparak gösterim tıklama oranımı ciddi şekilde arttırabiliyorum. Eskiden yaptığım bir diğer yanlışsa kanal konseptimle ilgisiz işbirlikleri tekliflerimi kabul etmekti. Aslında vermiş olduğum fiyatlar da hiç kötü değildi ama her teklifi kabul etmek de iyi olmuyor. Artık sadece benim kitlemle ve video konseptimle ilgili olan reklam tekliflerini kabul ediyorum. Böyle yapmadığınız takdirde sponsorlu içerikleriniz çok az izleniyor. Etkileşimi çok kötü oluyor ve bu da diğer videoların performansını olumsuz etkileyebiliyor. Yaptığım bir diğer yanlış da özellikle çektiğim eğitim videolarında kameranın hep beni göstermesi ve benim sürekli bir şeyler anlatmamdı. Aslında yanlış olan şey bir şey anlatmam değil, kameranın sadece beni göstermesi. Demek istediğim şu ki araya sürekli stok videolar, stok görseller koymadan, konuyla ilgili farklı görseller koymadan insanları çok fazla videoda tutamıyorsunuz. O yüzden mümkün mertebe sabit bir ekran yerine videoda sürekli sahneler değişsin. Ne kadar ilgili sahneler değişirse insanlar o kadar fazla video içerisinde kalıyorlar. Bu bilgiyi de vermiş olayım. Gelelim neleri doğru yaptım. Bir ara shorts videolarım çok iyi izleniyordu. Abone konusunda fena katkısı olmadı. Ne atsam en az 100 bin 200 bin bandında izleniyordu. Son zamanlarda nedense shorts izlenmelerim çok düştü. Sanırım biraz daha eskisi gibi üzerine düşmem gerekiyor. Sizin de aklınızda bulunsun. Doğru shorts videolarını üreterek sizler de kısa sürede yüksek abone sayılarına ulaşabilirsiniz. Doğru yaptığım bir başka şey ise video resimlerinin yanında başlıkları daha ilgi çekici ve merak uyandırıcı yapmak oldu. Eskiden sadece eğitim içerikleri üreterek çoğunlukla aratmalardan izlenme geliyordu. Fakat ilgi çekici başlık kullanarak artık göz atma ve önerilerden de daha fazla insanın videoyu izlemesine olanak tanıyor. Bunun haricinde ses, görüntü kalitemi geçmişe kıyasla çok ciddi şekilde arttırdım. Video montajını YouTube'a biraz daha uygun hale getirmeye çalıştım. Bu sayede videoların ortalama görüntülenme yüzdeleri de artmış oldu ve videolar daha fazla insana önerilmeye başladı. Özetle şu anda aklıma gelenler bunlar. Peki bundan sonraki hedefim veya hedeflerim ne? Özellikle iki tane hedefim var. Bunlardan biri 250 bin abone barajını geçmek. Fakat şunun da farkındayım ki sadece YouTube eğitim içerikleri hazırlayarak 250 bin aboneye geçmek kolay değil. O yüzden biraz daha internetten para kazanma gibi daha geniş kitlelere hitap edecek içeriklerle bu yelpazeyi daha da genişletmeye çalışacağım. İkinci hedefim ise söylemeyeceğim. Bende kalsın. Ama bir sene içerisinde uzun zamandır düşündüğüm şeyi hayata geçireceğim. Bunu hayata geçirmek için birkaç ay kendimi kapatmam lazım. Başka hiçbir işle uğraşmamam lazım. Bir aksilik olmazsa, Allah nasip ederse bir sene içerisinde bu fikrimi de hayata geçireceğimi umuyorum. Her şey hazır olduğunda zaten buradan duyurusunu yapacağım. 100.000 abone ödülü gümüş plaket başvurusunu da yaptım. Tahminen bu video yayınlandıktan 9-10 gün sonra elime ulaşacaktır diye düşünüyorum. Gümüş plaket geldiğinde de hayatımdaki en önemli insanla beraber bir video çekeceğiz. Sürpriz bir konuğum olacak. O videoyu da kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrardan destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.